Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu an elimde bir tane Asus Impact 2 var. Bunun Armory Crate üzerinden RGB aydınlatması nasıl değişeceğini ve DPI ayarının nasıl yapılacağını anlatmaya çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz ki tanıtım videosunda DPI'nin altta olduğunu söylemiştim. Sürekli DPI'yi vermek, alttan değiştirmeye gerek yok. Bunun için Asus'un Armory Crate uygulaması indirerek buradan DPI ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bir önceki mouse'da MSI GM8'i tanıtmıştık. Onda sadece nefes alan bir aydınlatma vardı ama bunda RGB olduğu için istediğiniz atamayı yapabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle Google'dan Asus Armory Crate indir şeklinde arattığınızda ilk gelen sekmede Asus Armory Crate uygulamasını indirebiliyorsunuz. Şu an Asus sitesinde herhalde teknik bir problem var. Bu yüzden dolayı indirme linkine giremedim ama burada Asus'un sayfasına girdikten sonra indir sekmesi altından bu uygulamayı indirmeniz mümkün. Büyük ihtimalle bir altyapıda ya da Asus'un serverında bir sıkıntı var. Kullanıcı şifre istiyor benden. Normalde istememesi gerekiyordu. Yani bu Asus'un sitesine giriş yaptıktan sonra burada indir kısmından Aura SNC ya da Armory Crate GPU Tweak 2 indirmeniz mümkün. Armory Crate üzerinden giriş yapacaksınız. Şu an sitede bir sıkıntı var. O yüzden açamıyoruz. Yani Asus Armory Crate uygulaması indirdiğinizde başlat menüsünde bakın şu şekilde bir simgeli çıkıyor. Aura Creator de var. Armory Crate de var. İşte bir Armory Crate üzerinden yapacağız. Şimdi zaten ürünü direkt olarak tanıdı. Şuradaki ok tuşuna bastığımızda karşımıza şu şekilde bir simge gelecek. Şu an Aura SNC üzerindeymiş. Bakın burada modları var. Statik, nefes alıp verme. Şu an nefes alıp verme de burada bu şekilde rengi buradan kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Ya da buradan LED parlaklığını değiştirmeniz mümkün. Kısık veya yüksek yapabiliyorsunuz. Biz yine bunu %100 yapalım. Burada tepkili verdiğinizde mouse'un tuşlarına bastığınızda sadece yanıp sönüyor bir. Bunun dışında biz yine bunu nefes alıp veren yapalım.
Performansa geldiğimizde şu an DPI 3 modunda 1600'lük bir değerde kullanmaktayım ben bu mouse'u. Buradan düğme yanıt hızını değiştirebiliyorsunuz. 12'den 32 milisaniye kadar değiştirmeniz mümkün. Sorgulama hızı 1000 Hz'de. Bu açık kapama şeyi var. Ayarı ben şu an off durumda kullanıyorum onu. Burada düğmelere farklı atamalar yapabiliyorsunuz. Geri ileri çift tıklat falan onlar var. Fare işlevi, klavye, makro, Windows kısa yolu, multimedya şeklinde ayarlamanız mümkün. Bu Asus ürünlerindeki kullanabileceğiniz argb aydınlatma ve klavye, mouse, anakart şeklindeki ürünleri buradan ayrıntılı bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Şu an benim görüşüm Dragon Center'dan daha iyi. Başka neler varmış burada? Profil yokmuş. Burada oyunları gösteriyor bize. Oyun teklifleri var. Aura efektleri. Arkadaşlar şunu şekilde. Bakın direkt şurada SNC olduğu için gökkuşağında ona geçti. Uyarlamalı renk, müzik, nefes alma, nefes alıp verme kullanım, hızı var. Hızı değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Yine şöyle dursun. Bu uygulamaya ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Burada düğmeler ve performans kısmından DPI ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz bunu 1600-1200'e kadar çıkartmanız mümkün. Bu değerleri kendiniz tamamlayabilirsiniz. Burada aygıt yazılım güncellemeleri var. Güncelle, güncelle, tümünü güncelle. Impact 2 güncelle demiş. Yazılım Asus All Center. Cihaz güncel. Şunu güncelleyelim. Armory Crate ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bunun yanı sıra burada Aura Creator'ları var. Buradan da değiştirmeniz mümkün bu ayarları. Şu an yargı çıktı.
Şu an geldi bu şekilde. Güncellediğim için şu an göremiyoruz bunu. Buradan da ama yapabiliyorsunuz tüm ayarları. Müzik uyarlama, renk falan. PC bileşeninden de farklı bir Asus bir ekran kartım var. O da RGB değil. Bu iki uygulamayla ürünlerinizi, daha doğrusu kullanmış olduğunuz donanımlara ayrıntılı bir şekilde hükmedebilir ve ayarlarını yapabilirsiniz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Video ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.